Sonrası kurumsal ve bireysel dindarlık üzerine bir okuma sunumu adı. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Öncelikle selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı ileteyim. Bu emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederek başlayayım. Üstadım benim sunumum biraz böyle hep İlahiyat Fakültesi ağırlıklı arkadaşlar olmamız hasebiyle çuvaldızı kendimize batırmak bağlamında olacak. Çünkü felsefeyle uğraşan herkes bilir ki kötülük sorunu ta ilk dönemden itibaren, ilk çağ felsefesinden beri üzerinde en çok tartıştığımız sorunlardan birisi. Yani o antik Yunan'da da vardı ilahi dinlerin tanrı tasavvurunun farklılığına rağmen problem temelde mükemmel, adil, mutlak iyi sıfatlarına bir sahip bir tanrı ile dünyadaki yaşanan fiziksel ve metafiziksel kötülüklere karşı nasıl bir perspektif oluşturacağımız. Bu bizim işte İslam felsefesi, din felsefesi, kelamda konuştuğumuz bir husus. Ben hemen doğrudan bu teorik tartışmalara, bu din ve dini değerlerin suistimal edilmesiyle ilgili olan hususları zaten biliyorsunuz. Pandemiye geçeyim. Bu pandemi sürecinde Covid-19 dedim, biz Çorumluyuz, Çorum plakası biliyorsunuz. Bu sağlık alanında kullanılan din dilinin neye tekabül ettiğini, yani bireysel ve kurumsal anlamda ki dinin durumu nedir? Bu çerçevedeki tespitlerimi sizle paylaşmak istiyorum. Bu özellikle ilahiyat fakültelerinin paydaş kurumları olarak Diyanet ve Milli Eğitim Bakanlığı olması hasebiyle yeni bir din dili geliştirme imkanı sağlar mı? Çünkü benim kanaatime göre Diyanet İşleri Başkanlığı bu bağlamda sınıfta kaldığını düşünüyorum. Yani o selaların verilmesi ve benzer, şimdi onları ayrıntılı konuşacağım. Cuma namazları ile ilgili kararlar, Umre'nin o çok önceden belirlenmesine rağmen devam edilmesi, o döndükten sonra insanların ülkeye dağıtılması, bunların hep çok önemli sorunlar oluşturduğunu düşünüyorum. Yani işte biliyorsunuz bu pandemi sürecinde ekonomi çok zor durumda kaldı. Yani bunları, o dönenleri, işte bu hizmet içi seminerler için katılan arkadaşlar var. Otellerde o karantina sürecine alınabilirdi. Hayır dua ederek, temenni bulunarak gönderildi. Yani temelde ben bizim sınıfta kaldığımızı düşünüyorum. Bireysel, kurumsal dindarlığın hem İslam dünyasında hem de Batı'da bu pandemi sürecinde zayıfladığını ama buna mukabil bireysel dindarlığın güçlenme imkanını, bakın bunu özellikle diyorum, imkanı olabileceği kanaatindeyim. Yani bu cuma namazları ve işte en son Ramazan'da yaşanan sorunları biliyorsunuz. Tarikatların, cemaatlerin her birinin bir STK olması gerekirken, yani devletle sivil toplum kuruluşları arasındaki mesafeyi hukuki bağlamda koruma çabası olması gerekirken, dindarlıkla ilgili kaygıların bana göre riyaset ve din tacirliğinden dolayı neler yaptığını herkes biliyor. Şimdi dolayısıyla ben bu bağlamda kullandığımız din dilinin zayıfladığını düşünüyorum. Mesela bu çerçevede alan araştırması yapıyorlar. Bu sosyolojiyle ilgili, içinizde sosyoloji çalışan var mı bilmiyorum da, ben sosyoloji disiplinine septik bakarım. Yani o Auguste Comte'un pozitivizm ilmihali diye bize dayatılan mitolojik, metafizik, pozitivist aşamada ki o süreçleri, pozitivizmin yeniden bir surduğu din anlayışı, Rönesans, reform ve aydınlanma sürecinde batıdaki şeylerin, batıdaki kırılma noktalarının buraya taşınmasında önemli bir aygıta dönüştü. Bu çerçevede bu alan, ama bunun şeyleri yok mu? İşte Fransa'da bile 1948'e kadar biliyorsunuz böyle resmi müfredatlara falan yer verilmedi. O Cemil Meriç'in de ciddi eleştirileri var. Onlara önemli oranda katılıyorum. Yani demek istediğim şu: maalesef biz bu nerede hata yaptık deyip bu soruna çözüm aramak yerine alan araştırmalarıyla ilgili birkaç tane çalışma var. Bu ekonomiyle ilgili var ve onları falan da taradım ama ben doğrudan ilahiyatta görev yapan bir kardeşiniz olarak sendikanın, Diyanet'te sendikanın yaptığı alan araştırmasını baştan sona bir taradım. Yani bu mudur? Sendika, ben mesela sivil itaatsizlik üzerine çalışan bir arkadaşınızım. Bu hukuki olmadığını düşündüğünüz, yani temel ilkelerinize yönelik ihlal olduğunu düşündüğünüz zaman kırmadan, dökmeden, üçüncü şahısların özlük haklarını koruyarak devlet, o ilgili kurumlarla kendi çalışanların özlük hakkını korumaya yönelik çabalar olması gerekirken, işte 150 kişi üzerine bir anket yapılmış. Bunların tamamına yakını belli bir sendikadan ve hiçbirisi Covid yaşamamış. Yakında kimse de yaşamamış. Bunların verdiği beyanatlardan hareketle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütün uygulamalarını, istisnasız ama bütün uygulamalarına meşruiyet sağlayacak yorumlar üretilmiş. Bir iki tane işte bu selalarla ilgili falan şeyde, ya işte her ne kadar bu selalar insanları tedirgin etse de bunları yeniden üretmek gerekir falan diye. Dolayısıyla ben bunu sınıfta kaldığımızı düşünüyorum. Niye? Çünkü ben Covid'i yaşamış bir kardeşiniz. Yani eldeki yara duvardaki kovuğa benzer derler. Tamam mı? Ailecek bunu yaşadık. İşte bizim bir numara emanetiniz Tıp doktoru. Onlarla birlikte yaşadılar. Uzman ve Hayati Bice hocamla sürekli istişare ettim. Eskişehir'deki doktor arkadaşlarla onlar da bu Diyanet'in uygulamalarının pandemi sürecinde faydadan çok zarar getireceğini, din insanların özellikle bu akşam namazlarından sonra yatsıdan okunan selalarla, dualarla bunların manevi değerini artırdığını iddia ediyorlar ve ısrarla diyorum. Bunlar işte İbrahim kardeş burada din eğitimcisi. Bu kesinlikle manevi değeri nasıl artırır bilmiyorum. Hele ben o nefes darlığı yaşamamış bir kardeşiniz olarak, bir de nefes darlığı yaşayan o tüpe muhtaç olanların o anda sela verildiğini, dua verildiğini bir düşünün. Yani burada nasıl bir manevi etki olacak? Bu sendika ya da Diyanet İşleri Başkanı'ndaki arkadaşlar nasıl bunun gerçekten insanların moralinin düzeldiğini söylüyorlar. Sürekli biyofil yani yaşam severlik üzerine kurulu bir dini sürekli ölümü hatırlamak üzerine nasıl kurgularlar? İşte pandemiyle birlikte eve kapandık, çoluğumun çocuğumun kıymetini bildim, eşime zaman ayırdım falan. Oh ne güzel ya. Ondan sonra bu çerçevede biliyorsunuz en sonunda şimdi Konya olduğu için şeyi de çayımı da Konya'nın şeyinden aldım. Timav'daki arkadaşlar gayretlerine takdir ediyorum ama işte milletvekili kalktı bu eşen boşanmayla ilgili işte bu yani bir din ve dini kavramlar bu kadar mı ekonomi politiğe alet edilir? İşte bir taraf muhalefet sürekli olarak pandemiden ortaya çıkan ekonomi bozuklukları iktidara eklemlerken iktidar partisinden muhtemelen Konya milletvekiliydi. Boşanmaların %90'ı bireysel geçimsizliklerdir kardeşim diyor. Sonra ben bunun üzerine o intiharların falan, intiharlarla ilgili analizlere baktım. İntiharları tespit etmek, doktorlarla konuştum. Teknik olarak da çok zor. Ve o sürekli bir ivme kazanmıyor. Yani herkes din ve dini kavramlar üzerinden büyük bir kavga götürüyor.
Nereye vardık abi? Kulu'dayız.
O host, dün bende de oldu Ferhat Hocam, host görevlisi olan arkadaş sesi kapatabilir.
Mikrofon açık. Kapatabilir miyiz mikrofonu? Şu an listeden de bakıyorum ama mikrofonu kapatabilir miyiz?
Efendim?
Yani size vermeleri lazım bu mikrofon kapatma yetkisini ama vermemişler. Ben de dün o sıkıntıyı yaşadım.
Hocam bende görünüyor ama liste görünüyor.
Ama kapatamıyorsunuz Ferhat Hocam. O kontrol, o salon 4'ün, evet, salon 4'teki yetkili arkadaşın yazması lazım ya da siz içeriden yazın.
Kapatamıyorum maalesef, evet.
Neyse.
Ben şunu diyorum. Diyorum ki biz bu Covid hala da devam ediyor çünkü bu süreç ve bu süreçteki yaptığımız teknik hataları, bunların felsefi temellerini üzerine nasıl bir sistem kurabiliriz? Yani ben şimdi o şeyden sonra, sendikadan sonra sordum işte hem arkadaşlar biliyor, şey yapan arkadaşlarımız var bizim. Diyanet görevlisi olan arkadaşlarımız var. Onlara sordum ben. Bu pandemideki bizim hanım da Diyanet'te görevli. Pandemide nasıl ya nerede boşluk varsa oraya gönderildi bu imam arkadaşlar. Diyanet İşleri görevlileri. İstisnasız her alanda. Bu izin alanında şurada burada bizi kontrole gelenler imam arkadaşlardı. Bunların geceleri gündüzleri birbirine karıştı. Ve büyük risk altına kaldılar. Yani 40'ın üzerinde ev kontrolü yetkisi verildi. Ve 100'den fazla din görevlisi bu Covid'den vefat ettiğini söylediler bana. Ama bakıyorsunuz ki sendikanın hazırladığı rapor ve bunların hiçbirisi yok. Yani bu 158 kişiden hiçbiri sorun yaşamadı. Hepsi ölümü mü hatırladı? Hepsi Allah-u Teala'nın ne kadar bize bu şeyi mi hatırladı? Yani ben bununla bu Diyanet İşleri Başkanlığı'na eklemlenen ve onun yaptığı bütün uygulamalara bir şekilde meşruiyet sağlayan alan araştırmasıyla mı biz yapacağız?
Hocam kusura bakmayın.
Buyurun Ferhat Hocam.
Başka sesler karıştığı için sizi duyamıyoruz. Bu ilgilenen arkadaş bir müdahale edebilir mi ya? Yani sesler geliyor, sanırım telefonla konuşuluyor.
Ferhat Hocam siz oradan o arkadaşa doğrudan yazın. Ben dün öyle yaptım. Lütfen şey yapın diye.
Öyle yapalım hocam, herhalde duymuyor ama. Mevlüt hocam buyurun devam edin lütfen.
Değil mi? Tamam. Yani biraz kişi oldu. Ben şunu diyorum. Diyorum ki biz İlahiyat Fakültesi'ndeki öğretim üyeleri olarak yeni bir din dili dediğim benim bu felsefe, kelam ve tasavvufu eşgüdümlü okularak burada ne yaptık, ne yapabildik? Bu kurumsal dinin hakikaten bir şey var. Ama zaten la ruhbane fit din üzerine bir sistemimizi kuruyoruz. Biz dinde tefakkuh etmeyi, dinde uzmanlaşmayı, makasudul Kur'an ve makasudul şeria arasındaki o süreci, o İslam aklının eleştirisiyle 1400 yıldır üzerimize yığılan geleneği eleştirel okumayı önemsiyoruz. Ve bu çerçevede bunu yaparken gelenekten müstahni kalmadan müstakil kalma sürecinde doğrudan hala, değil mi? Geçen sene bu sıralar artık yaza geçer diyorduk. Geçmedi, daha da arttı. Bunun içinde işte böyle kendimizi geliştiriyoruz. Dünyanın her tarafından toplantılarımızı böyle yapıyoruz. Ama şimdi biz bu herkes sağlık alanında, tıp alanında Arkada özellikle ekonomi alanındaki yaşanan sorunlara dair çözüm önerileri ya da aksaklıkları nasıl giderebileceğine dair hususlar varken niye biz mevcut uygulamalardaki kırılma noktalarına işaret etmiyoruz da bunlara meşruiyet sağlayacak hususlar şey yapıyoruz? Yani hakikaten bu selaların tamam 15 Temmuz'da çok şey oldu, müthiş bir işlevselliği vardı. Ya farkında değil mi bu insanlar? Bunun o pozitif etkiyi kırmaya yönelik bir yansıması olacağı hiç akıllarına gelmiyor mu? Adam nefes almakta zorlanıyor. Hele ilk 3 gün Ferhat Hocam, İbrahim Hocam çok zor. Ve siz orada sürekli dua okunduğunu ve sela verildiğini düşünüyorsunuz. Ha, tamam ben öbür tarafa gidiyorum diyorsunuz. Tamam mı? Ve bunun üzerine böyle kendilerinin de bilmiyorum kalbi söyler alim şey böyle dualar söylemekle insanların manevi bilinci mi artıyor? O raporda İbrahim Hocam diyor ki bunun diyor bazı semtlerde uygun olmadığı gözükmekle birlikte bunun düzeltilebilir diyor. Yani bu yanlış diyemiyorlar ya. Ben doktor arkadaşlarla konuştum. Siz dedim 24 saat oradasınız. Bu selaların pozitif bir etkisi var mı size dedim. Yani bu manevi rehber hastanelere şey yaptılar. Adam Yasin okumayı şey olur zannediyor. Oradaki Hristiyan kültüründeki papazın yaptığı işlevi ağır hastaya Yasin okumak olarak görüyor ya. Ve bunda bilmiyorum yani niye kendi mensuplarının yaşadığı travmalara işaret etmez de bu şey yapar. Şimdi ben onun için hemen diyorum ki bu üç temel şeyde Diyanet İşleri Başkanlığı o umre ziyaretlerinde kesinlikle teknik olarak çok önceden şey almasına gerekirken, çünkü bizim tarihimizde şöyle oldu diyor. Ya ondan önce olduğu belliydi. Siz bu umreyi önce durdurabilirdiniz. Durdurmadınız. Gelenleri o hizmet içi seminerler için kullandığınız otellerde ya da Diyanet'in her yerde şeyi var. Vakfın hizmet içi yerleri var. Oralarda istihdam edebilirdiniz. 15 gün misafir edebilirdiniz. Dolayısıyla yani o tarihleri ben o raporla falan şey yaptım. Yapmayın. Yani buna meşruiyet sağlamakla elinize ne geçecek? Ben onu anlamıyorum. Çünkü biz ahirete inanan insanlarız. Bir kişiye yapılan haksızlığın bütün insanlığa yapılmış olacağını söylüyoruz. Çok sonrasında artık bu zorunlu olduğunu bildikleri için karantinaya aldılar. Ama ondan öncekiler salındı. Hele cuma namazıyla ilgili, o ilk cuma namazıyla ilgili açıklamanın ben inanın akıllarımızla alay etmek olduğunu düşünüyorum. Yani yaşlılar gelmesin diyor ve ama o gün cuma namazı kılındı. Ve ondan sonra diğerleri de onu işte o yönde o çeşitli grupların, cemaatlerin Buna yönelik şeylerini de biliyorsunuz. Ve yani belki bu bilinçlilik halini aktarılmasına, cuma namazının ne zaman kılınamayacağına dair olan hususi, hukuki, fıkhi hususlar verilerek bir bilinçlenmeye yol açıp o bireyselliğe, vurguya vesile olacakken cuma namazı en önemli polemiklerden birisi oldu. Hele o ilçe ve müftülüklerle birlikte Millet Camii'nde kılındığını gururla bahsetmesi. Oradaki görevliler hakikaten kendi istekleriyle mi geldi, zorunlu olarak mı geldi? Ya da işte bu Diyanet görevlilerini her tarafa, boş olan her tarafta istihdam edilmelerindeki hepsi kendi imkanlarıyla yapıldı. Hiçbirine vakıf desteği falan da verilmedi. Bunlar nasıl yapıldığını niye söylemiyorlar? Yani bunlar doğru değil. Niye denilmiyor? Ve o özellikle akşam ve yatsı namazlarıyla birlikte sela vermek. Ya selanın bizim tarihimizdeki temeline bir bakınsana ya. Yani bu bayram selası var, cenaze selası var, salat-ı ümmiye var. Bunu hangi şeyle veriyorsunuz? Yani bunu verdiğiniz zaman hakikaten bir de o ankete katılanların hiçbirisi Covid şey yapmamış ya. Ne güzel şeyler söylüyor. Vallahi ben kendimi çok mutlu hissettim. Aa dedim, bak bizim hanım da Diyanet İşleri görevlisi ama dedim demek ki bu şeyi ele almamış. Velhasıl şunu söylüyorum. Yani biz daha önce Mehmet Akif Ersoy'un zamanında da yaşanmış olan travmayı söylüyorum. Yani işte hatırlarsanız şeyler, hatimler, değil mi? Bu falan yapılıyor. Bunlarla işte şimdi de Kudüs'le ilgili yapılıyor. Selalar veriliyor. Ya bu fiili dua yapılmadan kavli duanın ne şeyi var ya? Ne yapıyorsunuz siz? Fiili dua nedir? Hekim ve hakim ilişkisini birlikte yapmaktır. Bu nedir? Tıbbı ruhanidir. Ruhun sağaltımıdır. Fizik ve beden irtibatını birlikte sağlamaktır. Bunun yolunun da felsefe olduğunu söylüyorum. 15 dakika değil mi Ferhat Hocam süremiz?
Hocam süreniz doldu aslında ama birkaç kere kesildiği için size biraz...
Tamam. Vay. O zaman ben hemen özeti söyleyeyim. Zaten bu bir dertleşme gibi.
Evet, yani 1-2 dakika içerisinde lütfen.
Sizlerle birlikte bunu müzakere etmek gibi. Çünkü ben özet olarak diyorum ki Diyanet İşleri Başkanlığı sınıfta kaldı. Kalmaya da devam ediyor ama yaptıklarının asla yanlış olma ihtimalini gündeme getirmiyorlar. Ya şunu da tavsiye edebilirdik. Sanki önceki cuma namazıyla ilgili aldıkları kararlar, umre ile ilgili aldıkları kararlar, sözler ortada yokmuş gibi her şeyi süt liman gösteriyorlar. Yapmayın. Bununla bir yere varamayız. Bu din felsefesi, felsefe, kelam ve tasavvuf dediğim bu. Yeni bir din dili dediğim bu.
Yani toplumsal olayları bir olguya bağlı kalarak açıklamanın hiçbir şeyi yok. İşte birisi çoluğuma çocuğuma çok mutluyum ben diyor. Aile saadetimi artırdı diyor. Öbürü diyor ki yok, boşanmaların büyük bir kısmı, intiharların büyük kısmı sebebi diyor geçimsizlik falan diyor. Velhasıl şunu diyorum ben üstadım. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiler var. Tedbirül mutevahhid, tedbirül menzil, tedbirül müdün dediğimiz, Farabi ve İbni Bace'den hareketle getirdiğimiz bireysel yönetimin aileye nasıl taşındığını, toplumsal yapıya nasıl taşındığına dair yeni bir din dili üzerine düşünmemiz lazım. Bireysel dindarlığın benim kanaatim evet bilinçle güçleneceği varsayılmaktadır. Ama bu galiba bu bireysel dindarlığın önündeki en büyük engel Diyanet İşleri Başkanlığı ve biz ilahiyat fakülteleriyiz. Ben öyle anlıyorum. Yani bunu tarikat ve cemaatler bunların yapıları üzerindeki hususlar üzerine de ayrıca konuşmak lazım ama böyle giderse kurumsal dindarlık gittikçe zayıflıyor ama bireysel dindarlık paralel olarak artabilir, akın artabilir diyorum. Bunun için de disiplinler arası çalışmayı birlikte yapmamız lazım. Ana hatlarıyla benim söyleyeceklerim bunlar ama müzakereler oldukça metin uzun. O şey yaparız. Çok teşekkür ederim şahsınızda dinleyen kardeşlerime.
Mevlüt Hocama çok teşekkür ediyoruz bu eleştirel.